Aa! O ne be? Aa! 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 Havluyu şey yapabiliyor muyum?
Hayır, hayır, hayır. Al.
Aa! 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 Bu ne? Aa! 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 Bu ne? Gelmiyor. Kafa bu. Kafa Burak. Burak mı?
O, evet Burak.
Aa!
Devam.
Aa! Aa! Lahana gibi bir şey bu. Lahana. Ah! Ay bu ne be? Kaldırabiliyor muyum?
Evet.
Mum.
Evet.
Ee, yumurta. Yumurta. Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Evet.
Aa, ay korktum be. Aa! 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 Havlu. Havlu. Sulu mu bu? Aa! Tavuk, tavuk.
Değil.
İp.
Değil.
Kaç oldu ya? Kaç süre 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 süre.
Devam. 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 Bir dakika kırk beş saniyen var daha.
Aa! Ee, kereviz. S ee, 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 bağırsak bu.
Kabul ediyorum kokoreç.
Kokoreç. Ee, tahta, gofret. Köpek maması.
Değil.
Ee, ne bu ya? Tuğla, tuğla.
Değil. Tuğlanın tadını biliyormuş gibi.
Ee, çimento.
Değil.
Ee, harç. Ee, ee,
Bir dakikan var. Son bu.
ne bu?
Sakin ol. İddian tuttur.
Talaş, e, tahta, e, çıra.
İddian tutturduğun için yardımcı oluyorum. Sen yenen bir şey değil. Zaten iddian tutturdun. Ya hadi o da nazar olsun. Aç gözlerini aç. Aç.
Gömüyorum. Öpeceğim de nasıl öpeceğim ben?
Bu oyunu ilk oynadığımız günden beri senin kadar güzel oynayan çıkmadı.
Sen de çok korktum ama. Hayır baba sen de çok korktun. Hayır.